Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Ege ile birlikte şehrimizi yapacağız. Bu Minecraft Pocket Edition'da 192 seed'inde şurada başlıyorsunuz. Şuraya da bir köy var. Burayı biz yere böyle bir şeyler yaptık. Kuzenim şimdi iç dekorasyonu yapıyor. Ben de şu dışı tamamlayacağım arkadaşlar. Ve şehrimizi geliştirmeye çalışacağız. Part 2 için 50 like istiyorum.
Abone de
50 like. Evet. Ben niye kırıyorum? Ya. Cam mı kırdım lan ben?
Ben
Evet arkadaşlar. Şu an kuzenim de ev yapacaktı ama evimizi ayrı yapmamaya karar verdik. Aynı evde yaşayacağız. Böyle daha iyi olur diye düşündük. Şu an yatak odası olacak arkadaşlar bu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu birazcık odaya benzemiyor ama neyse. Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Oğlum merdiven var mı ya?
Ne merdiven ha? Suriyeli.
Böyle yaparsan şuradaki merdivenden çıkamayacağız. Ege sakın koyma. Ben merdiven alıyorum. Sen gerçekten hıyar gibisin. Bak böyle gelecek. Bu şekilde çıkacaksın kenardan bu şekilde. Ay, kapıyı falan da yapmışsın. Ha, güzel. Bu ne lan?
Ne?
Bu ne oldu? Bak burada bunlardan koyacaksın işte. Bunlardan. Kapı kenarlarında bunlardan koyacağım.
Oo, çok mutlu oldum.
Şimdi arkadaşlar yatak alacağım. Sen hangi renk istiyorsun? Yeşil.
Tamam.
Tamam ben yeşil alacağım.
Fena yaptım.
Mavi. Sarı mavi. Lan. Tamam şimdi sandık falan koyacağız. <clears throat> Şu an iç dekorasyondayız arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben sesler gelebilir.
Koy.
Ege herkesin kendine ait bir sandığı olacak. Ama eşya çalma falan olmasın.
Koy. Koy.
Yoksa yeminle oynamam.
Koy.
Tamam mı? Senin sandığını koyayım mı? Şuraya koyayım.
Koy, ben de başka şeyler. Ben
Senin sandığın bu, benim sandığım bu. Kendine birazcık eşyalar koyacağım. Eşya çalma falan yok Ege.
Arkadaşlar şu an şehrimizi bayağı geliştirdik. Burası bizim yatak odamız oldu. Oo, güzel.
Elmas şeyleri al.
Ege bir şey diyeceğim. Başka nerede yaparız diye sandığın içine yapı malzemeleri koyacağım, tamam mı? Niye yatağımı kırdın? Sen ne koydun?
Ben de koydum. Aa. Nasıl taktım?
Bunlar bizim yapı malzemeleri. Ege ne alıyorsun? Ha, benden almıyorum. Sakın bir şey almayın.
Şimdi o kaldı.
En önemlisi kırık taş bizim için. Sonra tahta.
Ok yok. Ok yok.
Şu da olur. Bu da olur.
Zehir sıçratma oku.
Şu da olur.
Zehir oku. Zehir oku.
Zehir oku bizde bende de var.
Zehir.
Bu olur, bu güzel ya.
Zayıflama oku. Zarar verme oku.
Bedrock. Taş.
İyileşme oku. Bir de nefes alma oku.
He?
Bir de oku da.
Tamam. Ben yapı malzemelerimi koyuyoruz. Koyuyorum. Sen de yapı malzemeleri al lan.
Yo, o yapı malzemelerimizin olduğu sadece ikimizin de oldu.
İşte yapı malzemeleri sen de sandığın içine koy diyor.
Hı hı.
Ha?
Tamam, koyuyorum ben şimdi.
Ben de kendime birkaç eşya alacağım. Hepsi lazım olur ama. Benim sandık doluyor lan. Ben bir sandık daha alacağım. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu an. Mükemmel hatta. Ege ben yiyecek sandığı da yapacağım şuraya.
Ortak olsun mu?
Ne?
O yiyecek sandığı.
Zaten ortak oğlum.
Ha.
Sen ne saçmalıyorsun? Yiyecek birkaç yiyecek alalım.
Buraya da balkon mu?
Rastgele alıyorum.
Hı.
Alt taraflara bakalım.
Ekmek önemlidir aga.
Tavuk satarım.
Ve arkadaşlar hayatta kalmaya geçeceğiz. Birazdan. Daha sonra.
Bunun daha üstünü kapat.
Kapatmayacağız zaten oğlum.
Bu ne oğlum?
Üstünü kapatmayacağız Ege.
Kapatmamışım değil.
Ha?
Orayı kapatmamış.
Kapat diyor mu?
Kapatma.
Sakın kapatın deme. Ve hayatta kalmada arkadaşlar bir Minecraft filmi çekebiliriz. İster.
Minecraft değil mi?
Gerçekten çekebiliriz.
Ben
Uf, benim bir sandığa daha ihtiyacım var lan. Bu benim ikinci sandığım. Rastgele alıyorum lan. Kılıç almışız lan zaten. Oo. Ege sen zırh falan giyiniyor mu?
Evet.
Ege bir şey almıyorsun. Ben deme benimle.
Saçmaladım.
Kendi ölmeme totemi ve elitra şeyi falan da.
Önleme tepemi.
Bak şimdi kılıca gir. Oradan en alta in. Orada bir tane adam gibi bir şey var. Adam. Seni anlık ölmemekten koruyor. Ama anlık diyorum, anlık.
Büyümüz tamam.
Ha?
Yapıyorduk ya.
Nasıl? Tamamlamadım mı lan?
Oğlum lan biz niye yapıyoruz?
Yapalım lan.
Ama iki bu.
Hayır oğlum. Hayatta kalmada koyarız eşyayı. Hadi uyuyalım artık lan.
Ya yok.
Gel hadi.
Mamut.
Gel. Olmadı lan.
Mamut. Mamut lan.
<laughs> Ya bir susun. Tipe bak tipe. Sen kendi tipini gör. <coughs> Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Bak çok kötü. Bak.
Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Aa, ben de BİM'e geliyorum.
Sen de gel.
BİM logosu falan mı yapıyor lan?
Ben. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Çok güzel olmuş lan bu.
P yazıyor burada.
Ha?
Sen bir logosunu falan yaparsın.
BİM logosu falan ben de yapamam. Oğlum sen ne yapmışsın? Eşit yapmamışsın.
Suriye. <laughs>
Suriye. Ege birazcık komik olma, videodayız şu an.
Niye?
Bir de bunları 3 katlı değil 4 katlı yapacaktın. Suriye ile Ege.
Mahmut. Mahmutcan.
5 katlı mı oldu lan? 4 katlı yapacağız dedik. Ha, 5 katlı oldu.
Güven şelalesi. Güven şelalesi.
Neyse 5 kat. Oğlum ne yapıyorsun?
Ya ben bu bloğu bulamadım.
Kır.
Mahmutcan. Mahmutcan.
Ya evi bile kırmışsın ya. Niye öyle yapıyorsun?
Mahmutcan. O bloğu bulamadım.
Ben de bırak lan bana.
Kuvars bloğu. Bu mu? Yok. Tamam, sen yaparsın bunu.
Kuvarsayı demir bloğu.
Demir bloğu. Demir, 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 demir.
<laughs>
Demir bloğu.
Ya oğlum ya ne oluyor ya? Hep bu bloğa denk geliyor herhalde.
Ay buldum.
Benim kırık bacağım gibi. Ege ne yapıyorsun? Ege yapma! Yapma! Ne yapmaya çalışıyorsun?
Uzatıyorum.
Hayır uzatmayacaksın. Bunu uzatabilir. Bunu da uzattın mı? İkisi de eşit mi? Ya Ege sen gerçekten malsın ama ya.
Sen de Mahmut varsın.
Oğlum bir sus. Arkadaşlar siz kuzenime bakmayın. O birazcık komiktir.
Bu bunun altını bunu kırsana ama.
Ne? Bunu mu?
Evet. Cici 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 cici.
<laughs> Ege çalış ya. Bu şehir bizim oğlum.
Ege ne yapıyor? Ege yapma.
Ne lan?
Yapma.
Yapıyor mu?
Yapma oğlum ya. Her şeyi mahvettin.
Ben bir kere sordum.
Her şeyi mahvettin. Tamam, şimdi şunları da bence evin burasına yapmamalıydık.
<laughs> Çok güzel oldu.
Böyle iyi ya bu taraf. Ya oğlum ne yaptın? Ha tamam, böyle iyi, böyle iyi. Tamam, sen bunları düzelt ama düzgün yap lütfen.
Umut sen içini yapmaya bak.
Neyin içine?
Market.
Evet arkadaşlar, çok iyiyiz.
Buralara dur bir dakika. Mavi şey nerede?
Gerek yok oğlum ya. BİM'deyiz zaten. Türk yapımı mı yapıyoruz biz Roblox'a? Çok güzel oluyor.
Ya ne yapıyorsun?
Abi Suri. Ege üstünü de kapatacağız yalnız.
Umut demir bloğuyla sen şuraya yap.
Nereye?
Ya da ben yapayım.
Yapayım. Nereye?
Ne yap sen? Ben içini kapatıyorum.
Tamam tamam.
Sen içini yap.
Ben içinde birazcık küçük oldu mu?
Sen kasayı falan yap.
Ne?
Kasayı falan yap.
Ben yapıyorum.
Onları yap.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. İçeriden sesler gelebilir arkadaşlar. Gele geçir. Evet arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bir dakikalık beklemeyi aldım yanlışlıkla. Tamam. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar.
Ses yap.
Kasayı yaptım ben.
Yaptın mı?
Hı hı.
Gel.
Satılacak ürünleri de ne?
Ama şey ya. Kendine barkod okutmam lazım.
Ben bir sürü şey yapacağım Ege.
Dur ben şey yapayım. Sen çekil abi. Ben buradan bir şey yapayım. Reyonu falan. Ben reyonları bulayım. Buraya da bir tane reyonu koyduk mu? Buraya da koyalım. Umut buraları yapayım. Çerçeve.
Nereleri?
Bak buraya şeyler yaptım ya.
Ay evet oraları.
Oralara da koyabilir. Buralarda fiyat etiketlerinin olduğu yer.
Buraları koyma, buraya koyma. İnsanlar geçiyor. Arkadaşlar şu an şehrimiz çok iyi gidiyor.
Şehir mi lan bu ev?
Şehir yapıyoruz.
Hı. Tarlamız da var.
Ne kırıyor?
Ha?
Ne kırdın yine?
Ben kırmadım ki. Ben tarlamızı yaptım. Tarlamız var ama aşırı tarla.
Aşırı ne?
Yani. <laughs> Tarlamızı düzeltmemiz lazım.
Evet. Bayağı bir eşya satılacak burada. İşte BİM yapmak bizi birazcık yorabilir. Tüm eşyaları koymak çok zor olur arkadaşlar.
Şimdi şuradan
Çok zor olur arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz.
9 pembe.
İkide bir çok iyi gidiyoruz deyip duruyorum.
Tohum. Tohum yok mu? Tohum, tohum, tohum. Umut tohumlar nerede?
Aa, buraya ne?
Tohumlar nerede?
Ne tohumu?
Tohum. İşte şey bak. Bir şey
Ha kendin alacaksın onları kendin.
nerede? Ha. Az yok mu yani?
Yok yok, kırınca gelmiyor.
Tohum. Bir tane tohum.
Şu an çok iyi arkadaşlar.
Tohum da geliyor. Evet, çapa çapa çapa. Tamamdır. Tarlamız oldu.
Buralara koyamıyorum. Ya
Oo iyi yapmış. Dur bir dakika. Fiyat etiketlerinin olduğu yerlere sarı şeyler koy. Fiyat etiketleri için sarı oluyor.
böyle ben de yiyecek bir şeyler alacağım çoğunlukla. Çoğunlukla yiyecek falan koyacağımızdan dolayı.
Yiyecek alacak.
Ekmek.
Fiyat yerlerini böyle yap.
Niye altın koydun?
Fiyat etiketleri.
Ege hayır ya.
Bunları alamayacağız. Oyunda alamayacağız. Yani burada şeyler, indirimdeki ürünleri yapıyor. İndirim reyonu burası değil mi?
Tamam. İndirim reyonu yazarım ben.
Yok blok değil ama. Demir blok.
Arkadaşlar sesler gelebilir çünkü düğün var. Neyse sıkıntı olmaz ya. Bir düğün olmasa ya. Ekmek bize çok lazım olacağından dolayı. Yemeğimiz falan bitince marketten alabiliriz.
Kapı yok burada. Timothy burada kapı yok.
Yaparız.
Demir kapı koyacağım.
Nereye? Demir koyma lan.
Nasıl? Demir koyacağım.
Ya Ege!
Ya oğlum.
Etiketi kırdın.
Abi ne yapıyor? Kapı güzel olmadı. Suriye.
Hıyar.
Ne yapacağız?
Hadi koy lan. Ama demir kapıyı açamıyoruz ona göre. Açmak için bize şalter lazım.
Demir Şalteri zombiler açamıyor. O yüzden. Yani.
Aslında şalteri anahtar gibi düşünebiliriz lan. Mesela geliyorsun, kapıyı açıyorsun. Şalter orada duruyor. Dükkanı kapatırken kapıyı kapatıyorsun, şalteri alıp gidiyorsun.
Evet,
Aç bir. Diğerini aç. Bir aç. İkisini de aç. Tamam, güzel olmuş. İndirim reyonunda ne olsun lan? Kılıç olsun bence.
Kendi evimizin kapısı nerede? Kendi evimizinkini de
Bizim kendi evimizin kapısı var ya.
ama o tahta. Tahta doğru.
Aa, evet.
Yerine bir tane demir kapı alalım.
Arkadaşlar bana ne lazımdı lan? Ha tamam buldum. Eşya çerçevesi.
Ben buraya da demir
Çok iyi gidiyoruz.
diyoruz.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Şimdi kuzenimle birlikte indirim reyonunu yapacağız.
Yapmadım mı? Ben yaptım yani. İndirim bu. Bunu koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi indirim reyonu da bitti. Ve arkadaşlar marketimiz bu şekilde yarısı hazır olmuş oluyor.
Burası buradan nasıl açacağız?
Neyi? Neyi?
Nasıl?
Hayır oğlum. Bir açayım. Açtım kapıyı. Bir dakika lan. Buradan kapı.
<laughs> Niye oradan kapatıyorsun?
Ben bir şey. Bir yapma. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz anneanne. Anneanne demiş.
<laughs>
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Anneannem kafamı karıştırdı.
Kapı bozuldu.
Kapıyı bozdun lan.
Muti oyunu patlattım. Oyunu
Bize diğer kapıdan gireriz.
ay,
Bundan. Bu açılmıyor.
burası da bozuldu.
Ya ne yaptın ya? İkisi de olmuyor.
De bozdu.
Oğlum işte doğru düzgün bir demir kapı koyma ya.
Bozdu.
Ya Ege yapma.
Oo, düzeltelim.
Ama karşıdaki çarpanları kapı.
Birininkini koydum.
Ege yapma ya. Yapma. Oynamam bak.
Da evimde geçiş oldu.
Ha tamam anladım. Bozulmamış bak. Buradan kapıyı lan açtım. Girdim. Lan.
Lan zaten buradan şaltere gerek yok ki. Açtık, kapı açık kaldı. Biz de içeri girdik. Çıktık. Dışarıdan kapattık.
Sen ne istiyorsun, değil mi?
İçeriden kapatmamıza gerek yok diyor müşteriler için. Kapatırsak sence müşteri gelir mi?
Evet. Yok.
Hadi artık hayatta kalmaya geçeceğiz.
172. Dur dakika.
Arkadaşlar hayatta kalmaya geçeceğiz. Hayatta kalmaya geçeceğiz arkadaşlar.
Peki.
Hayatta kalmaya da. Şimdi arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. İçeriden sesler geldi arkadaşlar. Bir şey olabilir. Bir şey olabilir arkadaşlar. İçeriden sesler gelebilir. Şimdi arkadaşlar bir dakika, görüntü full mü?
Bu
Yapacağız arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz.
ama molamız olsun Umut. Kahvaltı yapacağız çünkü.
Arkadaşlar şimdilik bugün bir oda ve açayım. Bir. Arkadaşlar bugün hem şuradaki yatak odasını hem de BİM'i yaptık. Sonraki bölümde 50 like gelirse bu bölüme 50 like gelirse sonraki bölümde yorumlarda istediğiniz şeyleri yapacağız. Yeter ki siz like atın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.